Evet, Akdamar Kilisesi. The House of Artsruni. Thomas Artsruni'nin Gagik'le beraber yaşayan ünlü Ermeni tarihçi Gagik'le beraber yaşıyor. Gagik'in döneminde ve diyor ki Gagik benden Artsruni Hanedanlığı'nın e, Artsruni Hanedanlığı'nın tarihini yazmamı istedi. Ben de bu bağlamda Artsruni Hanedanlığı'nın tarihini yazdım der. Şimdi ben Akdamar'la ilgili İngilizce dediğim gibi zaten sadece İngilizce, Türkçesi yok. Akdamar'la ilgili bölümlerini de aldım Thomas Artsruni'nin. Yaklaşık bir dört yüz beş yüz sayfalık bir kitap. Ta Kserkses'ten alır, Artsruni Hanedanlığı'na kadar getirir. Artsruni Hanedanlığı'ndan Kral Gagik'e kadar, yalnız o dönemde işte Kral Gagik'ten sonra e, şey öldükten sonra e, Thomas Artsruni de öldükten sonra on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda e, on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda başka biri tarafından kitabın sonuna eklemeler yapılmış. Yani bir bölümünü Artsruni, Thomas Artsruni yazıyor, diğerini de anonim yazar diyorlar ve anonim yazar burada her şeyi anlatıyor. Nasıl ki eski Van'ı gezdiğimiz zaman eski Van'la ilgili işte Gurgen Mahari'nin Burning Orchards, yanan kitap, yanan bahçeler, Van'la ilgili, Van Kalesi ile ilgili İngilizce çok güzel bir şey var internette. Eğer okumak isterseniz tavsiye ederim. Yanan Bahçeler diye Van, eski Van'da geçen hikayelerden bahsediyor. Yine aynı şekilde e, Thomas Artsruni de bizim Akdamar'la ilgili merak ettiğimiz her şeyi yazmış. O yazmış, az önce bahsettiğim Sirarpe yazmış, e, Ara Sofyan yazmış, Sofyan değil mi? So, so, e, Sonafian yazmış ya da Sorafian yazmış. Onun haricinde bir sürü tarihçi Akdamar'a değinmiştir. Ben dediğim gibi e, kısa geçmeye çalışıyorum. Yoksa buraya gelen seyyahlar değinmiş buraya, Henry Lynch'ler gelmiş, Gabriel'ler gelmiş, Alman Schultz gelmiş, Austin Henry Layard gelmiş. Gelmişler de gelmiş. Herkes bir şeyler yazmış Akdamar Adası ile ilgili. Bizim de amacımız bunları hepsini toplayıp harmanlamak ve bu şekilde size şimdi ifade etmeye çalışmak. Gelelim Akdamar'a. Şimdi Akdamar'ın ismini araştırdım. Hani bir Tamara efsanesi anlatılır ya, işte çoban, keşişin kızı falan. Acaba niye? Bu işin efsane kısmı. Ee, zaten Artsruni Hanedanlığı'nın kitabına baktığımız zaman Thomas Artsruni'nin o dönemlerde de Akdamar dediği şey. Daha kilise o bölge inşa edilmeden önce de buranın adı Akdamar. Peki bu Akdamar kelime adı ne? Benim okumalarımdan çıkardığım, kesinlikle bu benim kendi görüşüm. Dediğim gibi yıllardır Akdamar isminin nereden geldiğiyle ilgili, kimden geldiğiyle ilgili araştırmalar yap- yaptım ama sizden eğer bilgisi olan varsa da yazabilir. Ama benim bulduğum önemli kaynaklardan birinde şöyle bir ifade söz konusu. Kral Gagik'in ikinci eşi Milke'nin öbür adı Tamar. Ve Kral Gagik kiliseyi inşa ederken Tamar, yani Milke, ke, e, Kraliçe Milke başından sonuna Manuel'in başında yapımı takip eder. Bunu şöyle yap, şöyle yap diye telkinlerde de bulunur. Bundan dolayı Milke'nin öbür, öbür adı Tamara'dır ve Tamar'ın adına Kutsal e, Gagik'in de bir hediyesi anlamında Tamar Adası daha sonra Akdamar şekline evrildiğini düşünüyorum ki kaynaklarda bunu destekler niteliktedir. Şimdi Akdamar Adası ile ilgili az önce toplumsal bilinç bağlamında bahsettiğim e, etkileşim, nasıl ki Mor Behnam'la Mor Tsaro'dan bahsettik. E, mesaj geldi. Evet. Erhan Hocam yazmış. Tevrat'ta hurma anlamına geliyor Tamar. Evet, hurma anlamına geliyor ama daha çok isim yönünden Kraliçe Milke'nin adı Tamar'dan e, etkilendiği ve Gagik'in ona ithaf ettiği söyleniyor. Şimdi toplumsal bilinç bağlamında Akdamar efsanesini ele alalım. Çünkü turlarda, gezilerde ya da gittiğiniz zaman herkes bir efsane istiyor. Mutlaka bizim Orta Doğu insanları, toplumumuz efsaneye o kadar meraklı ki herkes bir efsane istiyor. Biz de Akdamar Adası'nın efsanesini anlatıyoruz. Akdamar efsanesiyle ilgili çok farklı varyasyonlar var. Akdamar'ı efsanesi çeşitli kitaplarda kralın kızı diyen var, keşişin kızı diyen var, adada bilmem güzel kız diyen var. Farklı farklı Akdamar efsanesiyle ilgili varyasyonlar söz konusu. Akdamar Adası e, efsanesi özetle şu. Gölün kıyısında bir yirmi yirmi beş dakikalık yaptığımız tekne yolculuğunun o mesafesinde bir çoban var. Bazı kaynaklarda yine bir Ermeni gencinden bahsediyor. Bazı kaynaklar bunun Müslüman bir çoban olduğunu söylüyor. Bu arada birinizin sesi hala açık. E, kapatmanızı rica ediyorum. E, bu şekilde farklı varyasyonlar söz konusu elimizde. Ve efsaneye göre çoban Van Gölü'nde inci kefali avına çıkmış. Gerçi biz Vanlılar inci kefali denilmesini sevmiyoruz çünkü sonradan uydurulma bir isim.
Güzel.
Aslında adı Van balığı. Ee, Van balığı zaten Van balığının Urartulardaki adı Derseta. Derseta da Urartu prensesinin adı. Urartu prensesi de yalnız ve tek. Van Gölü'nde yaşayan balık da tek yalnız. İkisine de Derseta diyorlar. Ermeniler balığa tarek derler. Kürtler masi derler. Yine Van balığı anlamında. Evet, bu tareki avlamak için çoban girer Van Gölü'ne. Gider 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 balıkların peşinde, balıkların peşine gittikten sonra kendini adada bulur. Adanın kıyısında çok güzel bir kız var. Kızın adı Tamara.
Orada yıldırım aşkıyla birbirlerine meftun olurlar. Ve kız der ki gündüz gelme, artık seni görürler, öldürürler, bundan korkuyorum. Geceleri ben meşale yakacağım. Sen bu meşaleyi gördüğün zaman meşaleye doğru yaklaş. O da tamam der ve akşamları artık bunları buluşmak için kız gölün kenarında, adanın kıyısında meşale yakmaya başlar. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün böyle devam eder ve meşaleyi gören çoban meşaleye doğru yüzer. Onlar adanın kıyısında vakit geçirirler. Farklı varyasyonlarda yine keşişin adamı diyen, diyen var. Aynı şekilde adada, şehir olduğu için ada, adada Tamara'nın güzelliğini çekemeyen başka güzel kızlardan biri Tamara'yı gördü ve gidip keşişe şikayet etti. Kızım Müslüman bir çobanla görüşüyor diye. Kız da, e, babası da bunu kimseye söyleme, aramızda kalsın, ben diyor onun ifadesini alacağım. Günlerden bir gün Van Gölü'nde dalga çok. Van Gölü dalgalıdır aynı zamanda sonbaharda, kışın dalga çok. Çoban da diyor ki bu vakitte, bu dalgalarda Tamara beni çağırmaz ve kıyıdaki kulübesinde oturuyor. Tamara da o gece dalgalar olduğu için odasından çıkmıyor ve babası fırsat bu fırsat diyor ve göl adanın kıyısına çıkıp meşaleyi yakıyor, çobanı çağırıyor. Çoban da Tamara beni bu dalgalarda çağırmaz. Eğer çağırıyorsa mutlaka önemli bir şey olmuştur. Tehlikede, benim gitmem lazım diyor. Ve o dalgaların içinde yüze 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 adaya doğru yaklaşınca keşişin elinde ve adamların elinde farklı, adanın farklı yerlerinde meşalelerden bahsediliyor. Bir yerde bir meşale yanıyor, farklı yerde bir meşale yanıyor, orada bir meşale yanıyor. Çoban hangisine yaklaşacağını şaşırıyor ve gölün içinde o büyük dalgalardan ötürü de çoban boğuluyor ve son sözleri ah Tamara oluyor. Ah Tamara diye bir feryatta bulunuyor ve efsaneye göre adanın adı, kilisenin adı bu Akdamar'dan geliyor. Bu efsaneyi sadece biz Müslümanlar, bölgede yaşayan Türkler, Kürtler mi anlatıyor? Hayır, Ermeni kaynaklarında da efsane aynen bu şekilde.
Öyle işte genel olarak bende durumlar böyle
Ve Ermeniler ne yapıyor aynı zamanda? Ermeniler bugün Sevan Gölü'nde, ki Türkçe Gökçe Gölü de deniyor, Sevan Gölü'ndeki adada, küçük adada Tamara'nın heykelini yapmışlar.
bitti. Yani
Dediğim gibi ben turlarda da bahsederim.
maalesef.
Daha önce Şehriban Gazetesi'nde köşe yazısında yazmıştım. Tamara'nın heykeli adanın kenarına yapılmalı.
Evet yani bayağıdır o kadar e, ya hem konuşmama var, e, buluşsam buluşsam sarılamıyorum.
Elinde meşale tutan büyük bir Tamara heykeli. Bu arada e, mikrofon açık kaldı herhalde.
Böyle garip oluyor yani. Uzak bir yere gitmek istemiyorsun.
Lütfen, lütfen
Yani bilmiyorum <laughs> ne kadar devam edecek ama e, bir noktada
Birinizin sesi geliyor.
ses.
hani şeyleri
Hazar hocam.
Ben şey yapıyorum, buradan kapatıyorum.
Ee, Hazar hocam aynen siz kapatın bence de arkadaş fark etmedi.
yani şey
Tamam.
O kısmı tekrar alabilir misiniz Hazar Hocam? Bir zahmet. Hani Tamara'dan e, bahsedip de şeye geçtiniz ya, işte adanın isminden sonra. Geri kalan şu son iki cümlenizi yani tekrarlar mısınız lütfen?
Ee, evet, devam edeceğim. Ee, sadece teknik bir şey oldu. Evet, e, Tamara Sevan Gölü'nde ada var. Adada Tamara'nın heykelini yapmışlar. Ve Ermeniler bugün bu efsanenin geçtiği yer Akdamar Adası ama efsaneyi yaşattıkları yer Sevan Gölü. Yani muhtemelen burası ellerinde olsaydı büyük bir Tamara heykeli yapacaklardı. Ben buradan e, <laughs> sesleniyorum, yapabilirseniz, ulaşabilirseniz Akdamar'a Tamara'nın elinde meşale tutan, nasıl ki işte Hazreti İsa'nın büyük heykelini yapmışlar. Tamara'nın heykeli elinde meşale tutan büyük bir heykel, herkesin de ilgisini çeker ve bu efsanede gerçek ait olduğu yerde yaşar gibi bir önerim olmuştu. Dediğim gibi yalnız dediğim böyle bir şey ciddi alan olmadı diyelim. Evet. Peki ben bu efsaneyi toplumsal bilinç bağlamında nereye bağlayacağım? Yine Dernenesesyan aynı bu şekilde ifadeleri e, var. Bahsediyor. Ben şu anda e, eğer şey zamanımız varsa özür dilerim. Şuradan hemen, ha, pardon, öbür bilgisayarda kalmış. Ben şu anda bir beş sayfalık bir makale yazdım. Ee, onu tamamlamak üzereyim. O makalede e, Leander, İngiliz edebiyatından Christoph Marlowe'un Hero ile Leander efsanesiyle Akdamar efsanesini karşılaştıran bir makale yazıyorum şu anda. Ve Hero ile Leander efsanesinin aynısı tıpatıp Akdamar'da yaşanan efsane. Ki hepimiz mutlaka farklı yerlerde yaşanan hadiselerin aynısını. İşte Erzurum Çifte Minareli Medrese, farklı yerlerde işte usta çırak ilişkisi, çıraktan dolayı usta kendini atmış. Efsaneler hep birbirine benziyor. Hero ile Leander'de de Hero elinde meşaleyi tutuyor. Leander Çanakkale Boğazı'nı geçerken meşaleye doğru yaklaşırken ölüyor. Efsaneler hepsi birbirine benziyor. Bu bağlamda bu olayın geçtiği yerle ilgili Gagik toplandığı zaman artık bu gücü Abbasilerden devraldığı ya da e, artık yavaş yavaş gücünü, erkini gösterme aşamasında Gagik bu bölgede muhteşem bir şehir inşa ettiriyor. Bakın Akdamar Adası sadece ama sadece kiliseden, manastırdan ibaret değil. Akdamar Adası bir başkenttir. Vaspurakanların başkentidir. Sadece kral ve ahalisinin, soyluların, prenslerin beraber yaşadığı yerdir. Bundan dolayı böyle Akdamar Adası'na gittiğiniz zaman gözünüzde o zaman bir şehrin içinde dolaştığınızı zannedin. Düşünün.
Kazı yapılırsa muhtemelen temelleri çıkacaktır. Akdamar bir şehirdir ve Artsruni'nin dediğine göre Gagik bunun buraya yapmasındaki en büyük amaçlardan biri de o kadar çok savaş oluyor ki Gagik kendini ve hanedanını e, koruma altına almak için Vestan kıyısından daha uzakta bir yere kendi sarayını, kompleksini yaptırıyor. Bundan dolayı Gagik burayı seçiyor ve adanın etrafı tamamen surlarla çevrili. Adanın her tarafında sur var. Yani büyük yüksek duvarlar var ki düşman içeri giremesin. Zaten o dönemde işte farklı bir orduyla geleceksin de adanın kıyısında tekne inşa edeceksin. Tekneden sonra gideceksin, o surları geçeceksin de çok zor. Bundan dolayı Gagik'in zekası burada Akdamar'da bunu yapmayı gerektiriyor ve Gagik geliyor burada az önce bahsettiğim o pişmanlığından ötürü de burada bu kilisesini inşa ettiriyor. Ancak Akdamar Kilisesi aynı zamanda Gagik'in Pagradunilere karşı göstermiş olduğu bir erk, bir güç gösterisidir. Akdamar'da Thomas Artsruni diyor ki ben ne diyarlar gezdim. Hani e, Diyarbakır için Diyarbakır'a gittiğimizde anlatırız. Şey var, e, Farslı bir seyyah var, Hosref diye. Diyor ki ben Acem diyarlarını gezdim, ben Rum diyarlarını gezdim, Fars diyarlarını gezdim. Diyarbakır kadar temiz bir şehir, güzel bir şehir hiçbir yerde görmedim diyor ya. Aynı şekilde Thomas Artsruni de diyor ki ben o kadar kilise gördüm, o kadar manastır gördüm, o kadar yer gördüm ki Akdamar gibisini görmedim. Bizim Vanlılar olarak, sadece Vanlılar değil, bu ülkenin de yaşayan her vatandaş olarak, özellikle turizm elçileri olarak Akdamar'ı çok iyi anlatmamız ve Akdamar'ı çok iyi tanıtmamız lazım. Çünkü Akdamar maalesef hala hak ettiği yerde değil. Akdamar'a gelen insanlar beni Camato'nun önünde fotoğrafımı çek, benim işte Stephen e, Chapel'in önünde ya da Camato'nun önünde ya da orada badem ağaçlarıyla fotoğrafımı çek. Akdamar fotoğraf çekmek için güzel bir yer. Ama Akdamar Van bölgesinde eski Van'dan sonra anlatılması en ağır ikinci yer. Tabii eski Van daha ağır. Urartu Kalesi, eski Van şehri daha ağır bir yer. Akdamar ondan sonraki şey en ağır bir yer ve o taşlara işlenen sırrı görmek ve bunu anlamak çok önemlidir diyorum ve devam ediyorum. Aynı zamanda Kral Gagik, Kral Gagik kiliseyi inşa ettirdiği zaman bugün Başkale'de, o zamanlar Zoratir denilen yerde, ki Başkale'nin eski adı Elbak'tır. Daha sonra anlatacağım Albanopolis hikayesi var. O bölgede bir kiliseleri var bunların. Ve Vaspurakan ailesinin Artsruni hanedanlığının Aile mezarlığıdır orası. Van'ın Başkale ilçesi. Aile mezarlığındaki kilisenin bir örneğini Gagik buraya getirerek aslında soylu ailesinin ve oradaki Zoratir'in ihtişamını alıp Akdamar Adası'na getiriyor. Ve Gagik, Artsruni'nin dediğine göre Gagik kilisenin başından sonuna kadar eşi Milke ile beraber ya da Tamar'la beraber kilisenin inşaatını takip ediyor. Gagik zeki bir adam ve Gagik emrediyor, ülkedeki bütün mimarlar, sanatkarlar, bilmem neler, elini taşın altına sokmak isteyen herkes Akdamar'a geliyor. Akdamar'a geldikleri zaman içlerinden öyle entelektüel ki o entelektüeliteyi birazdan göreceğiz. Öyle entelektüel, okumuş, İncil'i çok iyi bilen, Tevrat'ı çok iyi bilen, sanat tarihini çok iyi bilen ve Vestan coğrafyasında, Gevaş taraflarında birçok muhteşem eser inşa eden Manuel'i görüyor. Ve bu işi Manuel'e veriyor. Keşiş Manuel. dokuz yüz on beş yılında Gagik'in tahta çıkışının yedi yıl sonrasında buranın temellerini atmaya başlıyorlar. Bakın, kilise bugünkü şey şartlarıyla işte taştan da yapsak herhalde bir senede yapılabilen bir kilise. Ama kilise bazı kaynaklarda beş, bazı kaynaklarda altı yılda inşa ediliyor. altı yıllık bu zaman zarfında benim şahsi fikrim, çünkü birazdan göreceğiz hepsini detaylarını, altı yıllık zaman zarfında bence bunun bir yılını Manuel sadece işi düşünme kısmına vermiş. Neyi düşünme kısmına? Hangi sahneyi nereye yapacağım? Hangi yapıyı nereye yapacağım? Nerede ne kullanacağım? Nasıl yapacağım? Çünkü o kadar ince mesajlar. Birazdan başlığımız aslında taşlara işlenen sır diye bir başlık atacaktım. Bu biraz e, intihal kokacaktı. Çünkü daha önce bir yerde okumuştum. Akdamar'daki gizemler, Akdamar'ın gizemleri, bütün yönüyle Akdamar diye bir başlık atmayı düşündüm. Birazdan o sırlara gelince vay be demek öyleymiş diye de diyeceğimiz şeyler olacak. Bu arada bana sürekli mesaj geliyor. Bakmam gerekiyor mu bilmiyorum. Evet. Akdamar bir ansiklopedidir demiş arkadaşımız. Doğrudur. Akdamar sadece bir saat, iki saat, üç saatin işi değil. Akdamar belki günlerce, haftalarca konuşulabilecek bir yerdir ki biz zaten birazdan belli başlı yerlerden anlatacağız. Sizleri de fazla e, bu tarihin sayfalarında e, yormayalım. Evet. Gitti Başkale taraflarından aile kabristanının örneğini aldı, geldi ve burada bu muhteşem manastırı inşa ettirdi. Yani bir aile mozolesidir aynı zamanda ve Akdamar'ın bize anlatmak istediği, Akdamar'ın bize işte bin yıl öncesinden, bin yüz yıl öncesinden seslendiği ve söylediği, hala Van'ın semalarında yankılanan bir sürü gizemi, bir sürü olayı var. Şimdi yer yer yine Artsrunilerle ada ilişkisinden bahsedeceğim ama biz şimdi işin sanat tarihi boyutuna geçelim.